Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. on bir nokta altı LOL ve T F T yama notları videosuyla sizlerle birlikteyim. Öncelikle bu yama arkadaşlar on yedi Mart tarihinde tüm sunucularda olacak ve aktif olarak kullanabileceksiniz. Ee, bu yamanın getirdiği şeylerden faydalanabileceksiniz. Ee, bu yamanın gelmesiyle birlikte tabii şimdi okuyacağımız şeyler kesin olarak gelmesini beklediğimiz şeyler olmasa da gelmesi yüzde doksan ihtimalle beklediğimiz şeyler. Dediğim gibi bunlar yama geldiği gün, yama geldikten sonra, hatta yama gelmeden bir önceki, e, saat diliminde bile değişebilir. Şu an sadece P B sunucusunda test aşamasındalar. Bize P B sunucusuna gelen değişiklikleri sizler için okuyoruz. Bu defa üç ayrı site üzerinden yapacağım. E, ilk etapta LoL için geçerli olanlardan bahsedeceğim. Ardından T F T için geçerli olan yama notlarından bahsedeceğim. T F T'yi merak eden arkadaşlar videoyu ileriye sarabilirler. Zaten ben de ayırmışımdır. Siz de alttaki panelinizden bunu bulabilirsiniz. Ee, ilk etapta karakterlerden bahsedeceğim. Ardından eşyalardan bahsedeceğim. Daha sonrasında da T F T'ye geçeceğim. Şöyle ufaktan bir başlayalım. Akali ve Xin Zhao'da ufak reworkler diyebileceğimiz şeyler var. Ee, Xin Zhao'nun videosunu çekmiştik ama Akali'ninkini e, çekmemiştik. Çeker miyim bilmiyorum. Zaten çekersem de siz, e, ben bu yama notlarını okuduktan sonra ertesi günü veya diğer günü rahat bir şekilde görebilirsiniz bu değişimleri. Şöyle ufaktan bir başlayalım dostlarım. Tekrar söylüyorum, yama on yedi Mart tarihinde tüm sunucularda olacak. Ee, yeni gelecek olan karakterimiz ve yeni etkinlik modu Birimiz Hepimiz için modu da muhtemelen on bir nokta yedi yamasında gelecektir. Yani bu yama içerisinde gelmesi beklenmiyor. Önümüzdeki yamaya gelecektir diye düşünüyorum. Bu bilgileri de sizlere hatırlatayım. Eğer P B sunucusunda yeni karakterle ilgili bir şey gelecek olursa veya değişikliklerle alakalı bir şey gelecek olursa, yeni oyun modudur vesairedir, ben bunların hepsini P B sunucusuna çekerim. Sizlere yetiştirmiş olurum. Sizler de kanal üzerinden izleyebilirsiniz. Başlayalım. Akali'de bir takım değişikliklerimiz var. Temel canı beş yüz yetmiş beşten beş yüze düşürülmüş Akali'nin. Bunun yanı sıra pasifi, o enerji geri kazanımı kaldırılmış. Artık siz pasifinizde enerji kazanamayacaksınız. Q yeteneğinin enerji bedeli yüz yirmi ila yüz arasındayken yüz otuz ila yetmiş arasında olacak şekilde değiştirildi. Geç oyunda enerji maliyeti azalırken erken oyunda enerji maliyeti arttırıldı. Hani bunlar size bir tık nerf gibi gözükebilir. Bunun yanı sıra W yeteneği maksimum seksen enerji sunacak sizlere. E yeteneğinin verdiği hasar yüz ila üç yüz seksen arasındayken yüz ila dört yüz elli arasında olacak şekilde yükseltildi. E, bu yetenek gücü hasarı olması lazım, yanlış olmasın. Ve ultisinin ilk verilen hasarı fiziksel hasardan büyü hasarına çevrildi. Hasarı ise yüz yirmi beş ila üç yüz yirmi beş arasındayken seksen ila üç yüz elli arasında olacak şekilde değiştirildi. Ee, ilerleyen dakikalarda yetenek gücü eşyalarıyla birlikte ultinizin hasarı da büyük meblağda artacak. Hiç merak etmeyin ki fiziksel hasarken e, çok daha etkili olmuyordu diye biliyorum. İlk hasarı en azından ikinci hasarı çok fazla çıkıyordu ama şimdi artık ikinci hasarı da çok yüksek meblağlara çıkacak. Ee, bu şekilde bir değişim yaptılar. Oyun içerisinde daha verimli olduğu söylendi. Bakalım, ben dediğim gibi daha test etmedim. Eğer test edecek olursam sizler de daha net bir şekilde bu değişimi görürsünüz dostlarım. Xin Zhao'ya gelecek olursak Xin Zhao'nun videosunu çekmiştik ama bilmeyen arkadaşlar için tekrar söyleyelim. Pasifinin iyileştirme miktarı yüz ila yüz on iki arasındayken yedi ila doksan iki arasında olacak şekilde değiştirildi. Ee, bu hatırlarsanız P B sunucusunda kuleyi böyle alırken hiç can kaybetmeden hem canını doldurup hem de kuleyi çok hızlı bir şekilde çıkartabilen Xin Zhao'lar vardı. Videolarda falan izlemiştik. Ben özellikle göstermedim çünkü nerfleneceğini biliyordum ki öyle de oldu. Bunun yanı sıra Q yeteneğinin bonus fiziksel hasarı yirmi ila elli iki arasındayken on altı ila elli iki arasında olacak şekilde değiştirildi. W'sunun bekleme süresi on iki ila sekiz saniye arasındayken on iki ila altı saniye arasında olacak şekilde düşürüldü. Ve yeteneğin vuruş menzili dokuz yüzden bine yükseltildi. Ayrıca mana bedeli de kırk beşten altmışa yükseltildi. Hani bu da orta koridorda oynanıyordu ya karakter. Ona birazcık daha böyle bir nerf e, manasında olması adına. E yeteneğinin bekleme süresi on iki saniyeden on bir saniye düşürüldü. Atılma hızı da üç binden iki bin beş yüze düşürüldü. Yani daha yavaş bir şekilde atılacak. Ve ultisinin süresi üç saniyeden beş saniyeye çıkartıldı. Hani ultiyi açtığınızda menzili fazla olan karakterler e, o alanın içerisine girmeden size vurduklarında sekiyordu ya, üç saniye boyunca etki ediyordu. Onu beş saniye çıkardılar ve yetenek gücü oranı da sıfırdan yüzde yüz ona çıkartıldı. Bu ne demek? Ultiyi bastığınızda siz büyü hasarı vereceksiniz demek. Bu yüzden A P Xin Zhao'suna bakarsanız meta'ya girdi. W yeteneğinin e, çok fazla yetenek gücü hasarı verebilmesinden dolayı meta'ya getirildi. Temel sebebi buydu aslında yetenek gücü Xin Zhao oynanmasının. Ama tabii ki ormanda da sizler oynayabilirsiniz karaktere. Bunun yanı sıra bu iki önemli değişimden sonra bufflanacak karakterlerden bahsedecek olursak. LeBlanc'ın W yeteneğinin mana bedeli altmıştan yüz yirmiye giderken artık altmıştan yüze gidecek şekilde düşürüldü. Artık daha az mana tüketecek, koridor safhasında daha rahat edeceksiniz. Ee, erken oyunda olmasa da ilerleyen dakikalarda daha sık W kullanıp hem savaş başlatabileceksiniz hem minyon dalgası tutabileceksiniz. Sylas yine bir buff daha, üç yamadır bufflanan bir diğer karakterimiz. Pasif saldırı hızı yüzde seksenden yüzde yüz yirmi beşe çıkartıldı. Artık daha hızlı bir şekilde pasifinizi tetikleyecek. W yeteneğinin bekleme süresi on üç ila yedi saniye arasındayken on üç ila altı saniye arasında olacak şekilde geç oyununa bir buff getirildi. Bence çok çok büyük bir problem bu. E, Sylas'ın e, bu kadar bufflanmış olması ciddi manada meta'ya girecek. Ki geçtiğimiz bufflarla birlikte zaten iyi durumdaydı. Ufak ufak getiriyorlar gibi gözükse de ufağın bir tık üstündeydi bu bufflar. Yani üçüncü defa buff alıyor. Daha karakter meta'ya girmesinde ne yapsın?
Pyke E yeteneğinin bekleme süresi on beş saniyeden on beş ila on bir saniye arasında olacak şekilde değiştirildi. Geç oyunda bir buff yapıldı. Bu sayede de artık daha sık E yeteneği kullanabileceksiniz. Daha sık bir savaş tehdidi haline geleceksiniz. Volibear yaralı canavarlara karşı iyileştirme oranı yüzde elliden yüzde yüze yükseltilmiş ve E yeteneğinin hasar çapı yüz elli ila yedi yüz elli arasındayken sabit olarak yedi yüz elli olacak şekilde değiştirilmiş. Çok ciddi bir menzil bu. Çok çok uzak mesafelerden E yeteneğinizi kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Birazcık sıkıntı yaratabilir diye düşünüyorum. Bakalım. Nerf alacak şampiyonlara gelecek olursak. Hecarim'in Q yeteneğinin hasarı altmış ila iki yüz yirmi sekizden altmış ila iki yüz sekize düşürüldü. E, gerekliydi. Erken oyunda çok büyük problem yaratıyordu. Gerçi erken oyunda çok büyük bir darbe indirilmedi. Fakat e, o ilk on seviyede birazcık daha ilerleyen seviyelerde en azından birebir kaldığınızda Hecarim'e karşı kazanma şansınız olacak. Karthus'un Q yeteneğinin hasarı kırk beş ila yüz yirmi beş arasındayken kırk beş ila yüz on beş arasına düşürüldü. Urgot'un W yeteneğinin isabet oranı yüzde yetmiş beşten yüzde elliye düşürüldü. Metadaydı direkt S tier'e çıkmıştı zaten Karabalta buff'ından sonra hatırlarsanız. En çok kazandıran şampiyondu. Direkt geriye çektiler. Lilia'ya gelecek olursak ultisinin bekleme süresi yüz otuz ila doksan saniye arasındayken yüz elli ila yüz on saniye yükseltildi ki gerekli bir değişimdi. Gerçekten ormanda ilerleyen dakikalarda eğer oyunu soğutur ve late game'e çıkarsa çok büyük problem yaratıyordu. Çok gerekli bir nerf'tü. Renekton'un ultisinin sağladığı can iki yüz elli ila yedi yüz seksen arasındayken iki yüz elli ila beş yüz elli arasına düşürüldü. Bu da Renekton'a çok büyük bir darbe. Gerekliydi. Geç oyunda Renekton bir anda çok fazla can kazanıyordu. Eritemiyordunuz. Hele o kararmayla oynayanlar falan gerçekten baş belasıydı. Gnar'ın da temel saldırı hızı sıfır nokta altı yüz yirmi beşten sıfır nokta beş yüz doksan üçe çekildi. Çok büyük bir etki yaratır mı? Açıkçası çok büyük etki yaratmaz ama peş peşe vurup pasifini tetikleme olayı birazcık daha azalmış olur sadece. Ama yine hala Gnar güçlü bir pick benim gözümde dostlarım. Bunlar karakter değişimleriydi. Şimdi ufaktan eşya değişimlerinden bahsedeceğim. Tabi dediğim gibi gelmesi kesin olan şeyler değil ama gelmesini beklediğimiz şeyler. Mahvolmuş Kralın Kılıcı. Can çalması yüzde on ikiden yüzde ona düşürüldü ki zaten bu getirilmişti. Toplam maliyet üç bin iki yüzden üç bin iki yüz elliye çıkartıldı ve birleştirme bedeli de dört yüz yirmi beşten dört yüz yetmiş beşe çıkartılmış oldu dostlarım. Kana Susamış'ın toplam maliyeti üç bin dört yüzden üç bin dört yüz elliye çıkartıldı. Birleştirme maliyeti altı yüzden altı yüz elliye çıkartılmış oldu onun da. Şu an farkındaysanız can çalmaya dayalı eşyaların bir tık nerflendiğini görüyoruz. Kararmanın toplam maliyeti üç bin iki yüzden üç bin iki yüz elliye, birleştirme maliyeti de sekiz yüz elliden dokuz yüze çıktı. Hep bir elli goldluk artış var.
Bunun yanı sıra ölümsüz kalkan yay can çalması yüzde on ikiden yüzde ona düştü. Toplam maliyeti üç bin dört yüzden üç bin dört yüz elliye çıkartıldı ve birleştirme maliyeti de altı yüzden altı yüz elliye çıktı dostlarım. Vahşi Hydra'nın toplam maliyeti üç bin üç yüzden üç bin üç yüz elliye, birleştirme maliyeti de onun da yüzden yüz elliye çıkartıldı. Bunun yanı sıra Kanlı Kılıç, onun da toplam maliyeti üç binden üç bin elliye çıkartıldı. Birleştirme maliyeti de binden bin elliye çıkartılmış oldu. Vampir Asa can çalması yüzde ondan yüzde seksene çıktı denilmiş ama e, oyun içinde böyle bir değişiklik beta'da mevcut ancak olası bir hata olabilir. Yani bunlar da aynı durumda. yüzde ondan yüzde sekize düşürülmüştür bence bu. Çünkü hepsi bakın e, yüzde ikilik bir azalma yaşandığına göre ve hepsinin de parçası olduğuna göre bu vampiri asa, o yüzden yüzde seksene düşürülmüştür diye düşünüyorum. Açgözlü avcı, bunda can çalmasının e, olayı yüzde bir ila yüzde bir nokta yediden sıfır nokta, e, yüzde sıfır ila yüzde bir nokta beş arasında olacak şekilde düşürülmüş dostlarım. Onlara da bu tarz değişimler getirilmiş. Savaş Akademisi kostümlerimiz var zaten, bunları biliyorsunuz. Bunlar beklediğimiz değişimler dostlarım, e, LoL içinde geçerli olacak olanlar. Şimdi sizlere ufaktan on bir nokta altı yamasının T F T yama notlarını göstereceğim. E, T F T'yi epeydir bulamıyordum çünkü aynı yama içerisinde ortak bir şekilde vermiyorlardı. Ama araştırdım, zorlu araştırmalar sonunda e, bir şeyler bulabildim. Umuyorum geçerli olan yama notları bunlardır. Umuyorum doğru derlenmiştir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, Kennen e, muhafız kompu oldukça güçlüydü ve Kennen da bunların bir parçasıydı. Hele Kennen üçledikten sonra kesinlikle tutamıyordunuz. üç level Kennen'a çok rahat oyun taşıyordu ve ona bir tık nerf gelecek ve muhafızların kazandıkları kalkan e, bu noktada nerflenmiş olacak. Tabii muhafızların kazandıkları kalkan değil mi de Kennen bu noktada nerflenmiş olacak. Ardından Katarina'ya bir buff'ımız var. Tabii iki ve üçüncü seviyelerine e, buff gelmiş. E, bu noktada orta oyunda oldukça güçlenmiş Katarina. Hatta üçüncü seviye değil mi? iki yıldız hasarı yükseltilmiş. Vi'ın da e, Garen'in de sanıyorum iki ve üç yıldız güçleri arttırılmış. Yani e, aslına bakarsanız cengaver komplarının çok çok güçlü bir şekilde meta'ya adım atacaklarını görüyoruz. Ki oynanabilir mi? Evet, oynanabilir. Hatta dokuz level e, cengaverlerin metayı alt üst ettiğini görmüştüm. Fakat dokuz level ulaşmanız zor oluyordu. En azından Katarina'lı komp yapacaksanız Katarina'yı yine carry olarak oynayabileceksiniz. Bunun yanı sıra şampiyon değişikliklerine gelecek olursak Garen'in yetenek toplam hasarı biraz önce konuştuğumuz şey aslında dört yüz elli altı yüz yetmiş beş bin yüz yirmi beş diye giderken dört yüz elli altı yüz yetmiş beş bin iki yüz elli diye devam edecek. Yani üç level Garen bu noktada bufflanmış. Vi'nin yetenek hasarı iki yüz elli dört yüz sekiz yüz diye giderken iki yüz elli dört yüz yirmi beş sekiz yüz elli diye gidecek. Çok büyük bir hasar artışı yok ama gene de etkileyecektir tabii bu Vi'yi. En azından board'unuza koyabileceksiniz. Zed'in çalınan saldırı gücü yüzde yirmi, yüzde yirmi beş, yüzde otuz diye giderken sabit olarak yüzde otuz olacak şekilde ayarlanmış. Yani üç level Zed oynuyormuşsunuz gibi olacak. Direkt bombardımanınızı, Guinsoo'nuzu dayayacaksınız Zed'e. Zed yok edecek haritayı. Baya baya güçlü.
Bunun yanı sıra üç paralık karakterlere değinecek olursak Irelia'nın yetenek hasarı iki yüz, üç yüz, beş yüz elli diye giderken iki yüz, üç yüz, yedi yüz diye gidecek. üç level Irelia bayağı sağlamlaşmış bu noktada. Bunun yanı sıra yetenek zırhı azaltması yüzde kırk, yüzde altmış, yüzde seksen diye giderken yüzde kırk, yüzde altmış, yüzde yetmiş şeklinde olacak şekilde düşürülmüş. üç level Irelia ben kasan görmemiştim açıkçası. O yüzden Irelia'da açıkçası benim için çok bir, büyük bir değişiklik yok yani. Katarina'ya gelecek olursak toplam hasarı altı yüz, dokuz yüz, bin beş yüz'e giderken altı yüz elli, bin, bin beş yüz olacak şekilde e, tahmin ettiğimiz gibi iki yıldızlı Katarina'ya bir buff gelmiş. Kennen'ın yetenek toplam hasarı üç yüz elli, beş yüz elli, bin iki yüz diye giderken üç yüz elli, beş yüz, bin iki yüz olacak şekilde düşürülmüş arkadaşlar. Yine Kennen'da da ufak bir nerf'ümüz söz konusu iki paralıklarında. dört paralıklardan Talon'umuzun yetenek bonus hasarı seksen beş, yüz otuz beş, dört yüz diye giderken yüz, yüz elli, dört yüz olacak şekilde yükseltilmiş. Talon zaten çok güçlüydü gerçekten, suikastçı kompları yapılıyordu. Ee, işte üç e, Solerili Diana'lar falan onların yanına koyuyorlardı Talon'u, yok ediyordu map'i. Şimdi daha da bir yok edecek. Özellikle bir levelinin bu buff'ı çok ciddi bir hasar buff'ı. Yone'ye gelecek olursak yetenek zırhı ve büyü direnci parçalama oranı yüzde altmış, yüzde altmış, yüzde seksen iken yüzde altmış, yüzde altmış, yüzde yetmiş olacak şekilde düşürülmüş. üç level Yone nasıl olacak diyorsunuz ama çok fazla var. Yapabiliyorlar. dokuz level'a çıkıyorlar. dokuz level'a çıkıp iki level seçilmiş Yone koyuyorlar. Ardından onu üç level yapıyorlar. Yok ediyordu. Zaten karşısında hiçbir komp duramıyordu da. Şimdi bu noktada böyle bir nerf getirilmiş dostlarım. Bunlar da T F T değişiklikleriydi. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Ee, bakalım, ben de biliyorsunuz T F T'de elmas olmuştum en son. Daha fazla rank atlama zamanım olmamıştı ama beni burada mutlu eden şey düellocularının güçten düşmemiş olması. Hala düellocu oynamaya devam edebileceğim. Şu an için metanın en güçlü kompu benim için. Dediğim gibi ben oynamaya devam ederim. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Bir dahaki yama notlarında görüşünceye dek hoşça kalın dostlarım. Kendinize iyi bakın.